Gürkan Bey, lider olunmaz, lider doğulur. Bu arkadaşlar tesadüflerin lideridir. Popülaritenin lideridir. Bu arkadaşların siyasi artı birikimleriyle buraya geldikleri yoktur. Şimdi bu nasıl bir organizasyondur?
Peki.
Ben size bir şey soracağım.
Biraz hızlanalım.
Ben size soracağım.
Çok süremizin sonuna geliyoruz.
Arkadaş, ben fukara Berhan Şimşek. Amerika'da Recep Tayyip Erdoğan Birleşmiş Milletler toplantısına gittiğinde Sayın Cumhurbaşkanı, Sayın AK Parti Genel Başkanı, New York'ta, Washington'da giydirilmiş minibüsler, giydirilmiş kamyonlar,
İmamoğlu'nun.
İmamoğlu, Free İmamoğlu. Bugün baktım, Amerika'da ne kadar Türk yaşıyor? 130-140 bin arasıymış. Ne kadar iş adamı var? İddialı olan 15 kişi, biraz daha varmış. Arkadaş soruyorum buradan. O minibüsleri kim giydiriyor? O otobüsleri kim giydiriyor?
İlginç.
Buradan şunu da söyleyeyim. Beyefendi, biraz önce söyledim. Biz gözaltına alıp öğlenlere kadar kaldığımızda bizi bir kişi aramadı. Bizi bir kişi aramadı. Şimdi burada söylenmesi gereken
Şimdi biraz bugüne gelelim.
buyurun, buyurun.
Bugün özellikle pazartesi günü şimdi yeni yapılan bir İstanbul İl Kongresi var.
Buyurun. Evet.
Ve Cuma günü de İstanbul 45. Asliye Hukuk Mahkemesi'nin aldığı bir tedbir kararının devamı var. Daha doğrusu itirazın reddi var ve tedbir kararı devam ediyor. Yani Gürsel Tekin İstanbul'da atanmış il başkanı olarak görevine devam ediyor.
Evet.
Ama öte yandan bir de kongre yapıldı. Özgür Çelik yeniden seçildi. Pazartesi de mazbatasını alacağını duyurdu.
Evet.
Pazartesi günü gene Cumhuriyet Halk Partisi'ni gene bir gerilim bekliyor. Gene bir tartışma bekliyor. Cumhuriyet Halk Partisi bu sarmaldan nasıl kurtulacak? Somut olarak öneriniz nedir?
Biraz önce söylediğim gibi Genel Merkez Sayın Özgür Özel ve arkadaşları istinafa müracaat etmişler. Çünkü hukuk gereği 45. Asliye Hukuk ya kendi tedbirini kaldırır ya üst mahkeme kaldırır. Bunun bir an önce partinin yorgunluğunun bitmesi gerekiyor ve bu işin sulh edilmesi gerekiyor. Bir ipi kendi tahammülünün üstünde bir güçle çekersen o ip kopar. Şimdi şurayı izin ver bitireyim. Biraz uzatırsan da memnun olurum programı ama bilemiyorum.
Tabii tabii.
Ben pekala şunu arz edeyim.
Müsaitiz ama bir şey yapalım. Toparlamaya çalışalım.
Biraz önce yarım kaldı. Ben daha sonra niye atıldık? Biz partiden ihraç edildik. Biraz önce ifade ettim Gürkan Bey.
Buyurun.
Ben bir yıla yakındır hiçbir televizyon programına katılmıyorum. Partinin ne eylem ne söylem aleyhinde bir laf etmemişim. Neden oldu bu diyeceksiniz. Bakın 21 Eylül kurultayından 5-10 gün önce Sayın, buradan ismini de veriyorum, Sayın Nihat Yeşil birkaç milletvekili arkadaşla beraber otururken diyorlar ki Bu tek kale maç olmasın. Berhan Bey'e çağrı yapalım, aday olsun. Beni aradı. Dedi ki şu şu arkadaşlarla oturduk, konuştuk dedi. Evet dedim. Ne dersin abi? Ben dedim tek buna karar veremem. Arkadaşlarımız var. Partide inandığımız, güvendiğimiz, yol yürüdüğümüz bir ekibiz. Konuşmam gerek dedim. Pekala size dedim arkadaşlarla konuştuktan sonra kısa zamanda bilgi vereyim. Sözleşmiş gibi buradan onun ismi çok rahatlıkla veriyorum. Buradan saygı selamlarımla da ellerinden öpüyorum. Ali Özcan. Ali abi beni aradı. Neredesin? İstanbul'dayım. Ben dedi yarın geliyorum seninle konuşacağım. Ali abi de çıktı geldi. Dedi ki sen gençlik kolları şu bu geldiğimiz yerde bu bir sorumluluktur, aday olman lazım. Derken bu sizin kanalınızda ve başka televizyon kanallarında da dile getirildi mi? Ve bu dile getirilince sevgili Gürkan, bizim hiçbir şeyden haberimiz yok.
Evet.
Biz arkadaşlarla bir değerlendirme yapıyoruz. Ve buradan saygı ve selamlarımı iletiyorum. Telefon açıp bana Berhancığım adaylığın sürecinde sana imzalarımızı takdim edeceğimiz diyen 17-18 tane milletvekili arkadaş vardı.
Öyle mi?
Tabii efendim, inanın böyle. 92 ben
Peki siz kurultayda aday olsaydınız kaç oy olmayı planlıyordunuz?
oraya geleceğim. Ben bu işi
Bu arada bir dakika Berhan Bey. Yönetmeni Bülent Bey'den rica edeyim. Bir 10 dakika süre alalım, uzatalım biraz. Çünkü hararetli konular geliyor. Kesmiş olmayalım. Buyurun.
çok teşekkür ederim.
Rica ederim, buyurun.
Şimdi bu yayılınca bir anda arkadaşlara aklına şu geliyor. Ya bu 92 imza buldu. Oraya çıktı. Çıksaydı 300-500 en az oy alırdı ve biz yaralı kalırdık. E şimdi Berhan Şimşek ya milletvekillerini de duyuyorlar destek olacağını. 92 imzayı o günkü halleriyle bulan adam çok rahatlıkla bulur. E ne yapalım? Ya zamanında tablalı don demiş. 6 ay sonra aklımıza gelmiş. Bunun ötesinde başka bir şeyle beni ihraç edecek halleri yok. Berhan Şimşek'i biz 68B bendine göre tedbirli kesin ihraca, disipline gönderelim.
Yüksek disipline sevk ederim.
Berhan Şimşek de saf saf arkadaşlarıyla destek imzaları toplayıp gelecektik. Buyurun adayız. Bölük dur, Kandıralı sen de dur diyecektiler. Sen Yüksek Disiplin Kurulu'na verilmişsin kardeşim, aday olamazsın. Orada bir saat, yarım saat hayhangem, şamata, gerginlik olacaktı. O bir anda kameralar şuraya dönecekti. Sayın Gürkan Hacır, Sözcü, Tele1, Halk TV, Berhan Şimşek yine geldi. Kurultayı karıştırdı. Aday olmak istedi, disipline verilmiş. Ve bu arada işi yırtacaktılar. Hesapları neydi pekala? Onların Önder Sav, ben iyi tanırım Önder Sav'ı. Önder Sav'ın bütün hesaplar, beraber çalıştık.
Siz beraber çalışıyordunuz değil mi?
Önder Sav'ın bütün hesaplarını ben bilirim. Ben onun yetiştirmesiyim ama onun kadar böyle Hollanda Feneri cinsinden yetiştirmişliğim yok benim.
Hollanda feneri nedir onu da anlatayım.
Hollanda Feneri'ni ben ilk defa o gün duydum sizden.
Hollanda feneri gücün yanında yer alan gücü aydınlatandır. Gücün merkezi döndüğünde dönen merkeze doğru ışığını götürür. Şimdi bunlara Önder abileri dedi ki, burası önemli.
Peki.
Önder abileri dedi ki kardeşim 180 tane kurultay delegesi İstanbul'dan blok var. Doğal delegeler de oy kullanamayacak. 70-80 tane de bize oy verecekler. Tek aday var diye gelmezler. Biz 900 tane gireriz seçime. Berhan Şimşek gelir çıkar kürsüye. 120, 110 neyse imzayla 350 ile çıkar. Sen de ikinci tura kalırsın. Burada karizmayı çizdirirsiniz. Onun için bırakın Berhan Şimşek'i, nasıl olsa bizim Sözcü, Tele1, Halk TV haysiyet cellatlığı yaparak Berhan Şimşek'i yine gömerler. Yine siz havaya kalkarsınız. Kazın ayağı öyle gitmeyecek ama. Bunu bilsinler. Anam derdi ki rahmetli nurlar içinde yatsın. Buradan Ekrem kardeşime de söylüyorum.
Allah rahmet eylesin.
Hatan şuydu Ekrem. Uçurumu gördüğünde kuş, suyu gördüğünde balık, dağı gördüğünde keçi olanlarla yola çıktın. Adamlarla çıkmadın. Ama çok şükür eğer biz yola çıkarsak adamlarla yola çıkacağız. Hiç kimse korkmasın, umutsuzluktan umut yaratacağız. Cumhuriyet Halk Partisi kimsenin anonim şirketi olamaz. Bu her gün bir yerlerde miting yaparak Recep Tayyip Erdoğan karşıtlığıyla bizi konuşturmuyorlar. Birine bir şey desek, şimdi geldiğimiz yer burası.
O tepkileri de soracağım size biraz.
Tabii bu sorabilirsin.
Hayır şu yani çok siz dediniz sosyal medyada çok ağır tepkiler var. Basın toplantısında da dediniz ki bize çok galis küfürler ediliyor.
Evet.
Gürsel Tekin'e ediliyor.
Doğru efendim.
Ben böyle bir şey görüyorum.
Doğru efendim.
Hatta şöyle bir ifadeniz var.
Buyurun efendim.
Ben bu küfür eden onursuzların oylarıyla partim iktidar olacaksa olmasın kardeşim dediniz.
Olmasın.
Evet.
Olmasın kardeşim. Bu kadar bu toplumun mana inanç değerleri ve gelenekleri ve Cumhuriyet'in kültürünün öğretileri vardır. Arkadaş, klavye şövalyeyi yapıp bize küfredip bana, diğer arkadaşlarıma, yani al Kemal Bey'i de git, al Kemal Bey'i de AKP'ye git, Kemal Bey'in peşine takıl, Barış'ın yanına git, oraya git. Ya bunlar yakışır mı? İnsanlar yani bu kadar aciz olabilir mi? Bütün sözleri biten insan kılıcını çeker, küfrünü eder. Bu yakışıyor mu? Vermesinler oy. Bu Yani RTÜK'le başınızı belaya sokmayın.
Aman aman dur.
Bu kendini bilmez. Aşağılık adamların yarın bu partide yarın ne olacağı belli olmaz. Bu arkadaşlar gider yine aslan gibi CHP'liler gelir. Veya bu arkadaşlar kalır. Peki. Bu arkadaşlar bile bu partinin başında kalacaksa bu onursuzlardan oy istememeli. Bu onursuzlar ülkesinin adına, ülkesinin barışının, aşının, işinin adına oy vermezler bunlar. Bizim ayaklarımızı yerlerden kestiler. Biz şerefimizle, Gürkan Bey, şerefimizle siyaset yaptık. Ben 14 aya yakın, yanlış hatırlamıyorsam, il başkanlığı yaptım İstanbul'da. Bir tek imar tadili yaptırmamışım. Bir tek. İstanbul'da inşaatın kapasitesi 150 milyar dolardır. Bunun %3'ü 4'ü İstanbul Büyükşehir Belediyesi imar komisyonuna rastlar. Bunu yaptırmadım. Biz şimdi siyaseti ahlakımızda, namusumuzda yapmışız. Burada bizi getirip böyle sanki düşmanız, sanki bu partiye hiç emek vermemişiz. Bakın başka bir trajikomik daha bir şey var. Bunu da anlatmadan geçemeyeceğim. Şimdi
İzleyicilerimizden biraz sorular var, onları da alacağım.
bu arkadaşlarımız Gürkan Hacı çok ilginç ya. Vallahi çok ilginç. Tayyip Bey'e çok benzediler. Nereden benzediler? Şimdi Tayyip Bey konuşmalarında dile getirir. Bizden önce MR yoktu, ambulans yoktu, işte falan filan buzdolabı yoktu.
Özgür Özel yönetimi de aynı şeyi mi yapıyor?
Şimdi Özgür Özel yönetimi de diyor ki 31 Mart'tan önce bu partiye emek veren yoktu. Biz geldik Kasım'da Tatlıcadı Sementa burnumuzu oynattık. Bir anda %37 aldık. Ya arkadaş ben biliyorum Kemal Bey Cumhurbaşkanlığı sürecinin içerisinde yapılan anketlerde 400 belediye alabiliyorduk biz. İyi dikkat et. 400 belediye alabiliyorduk. Arkadaş bu kadar galiz yanlışlar yapılır mı? Buradan TGRT izleyicilerinin samimiyetiyle şu söyleyeceğim cümleleri şu ana kadar dinledikleriniz için teşekkür ediyorum. Ama burası çok önemlidir. Bakın Kemal Bey bir helalleştirme çıktı ortaya. Ve Türkiye'deki bütün sivri uçları kırdı. Ve toplumu yaklaştırdı. Yan yana getirdi. Çok kıymetliydi. Somut bir örneğini vereyim size ben. Musa Anter Hoca'nın oğlu katledildiğinde Orhan Miroğlu yanındaydı. Orhan Miroğlu AK Parti'nin
Oğlu katledildi, Musa Anter katledildiğinde.
Musa Anter katledildiğinde yanında Orhan Miroğlu vardı.
Katledildi. Yanında Orhan Miroğlu var, evet.
Orhan Miroğlu da AK Parti'nin Merkez Yönetim Kurulu üyesiydi.
Evet.
Ama Musa Anter Bey'in rahmetlinin oğlu dosyayı getirdi, Kemal Bey'e teslim etti. Bakın çok önemli bu.
Kürtlerin ilahı, bir entelektüeli, çok kıymetli birisi.
Ape Musa.
Ape Musa. Diğer taraftan Muhsin Yazıcıoğlu'nun oğlu Furkan Yazıcı, o da getirdi dosyayı Kemal Bey'e teslim etti.
Furkan Yazıcıoğlu.
Sonra rahmetli analım Sinan Ateş'in eşi, sevgili kardeşimiz Ayşe Ateş, o da geldi, benim çocuklarımın dedesi dedi.
Ayşe Ateş.
Şimdi değerli arkadaşlar, siz
Başka bir kimse bu kadar bir araya getiremez mi?
getiremezdi. Şu anda da getiremez. Kemal Bey çok önemli bir tutkal görevi yaptı. Bunu şu anlatacağımı insanlar yanlış anlamasın lütfen. Yıllarca bu toplumda efendim Aleviysen suyu içilmez, çayı içilmez, yanına gidilmez laflar edildi, lanet olsun. Ama kalktı Kemal Bey 13 yıl genel başkanlık yaptı ve ilk defa dedi ki ya Allah, ya Muhammed, ya Ali, ben Aleviyim dedi. Ve devlet kayıtlarında vesairede 9-10 milyon arasında Alevi kardeşimiz seçmen. Kemal Bey 26 milyon oy aldı. Ve 16 milyon insan mezhebe meşhebe bakmadan Kemal Bey'e oy verdi. Bu Türkiye'nin en büyük sosyal barışına katkıdır. Ayrışmamanın, iç içe geçmişliğin, bu ülkede vatan olmanın, toprak parçası olmanın en önemli göstergesidir. Bu arkadaşlar değişim dediği için biz bunları tartışamadık. Biz bunları konuşamadık.
Peki.
Buyurun.
Birkaç soru var. Hızlıca onları bir şey yapalım.
Buyurun efendim.
Bir izleyicimiz diyor ki demin Berhan Bey Amerika'da geçen Free İmamoğlu kamyonlarından söz etti. Buradan bir FETÖ iması mı yapıyor? Ne demek istiyor?
Ben nasıl biliyorsa arkadaş, ben kimseye bir ima yapmıyorum. Benim param yok kardeş.
Hayır, orada iş adamlarından bahsettiniz çünkü.
İş adamları iş adamları yapmıştır. Yapanlar o zaman kendilerini çıksın, beyan etsinler.
Yani bunu birisi tuttu diyorsunuz bunu.
Yani nasıl olur efendim yani? Amerika nere, ben nere, ben nereden bileyim?
Peki.
Teşekkür ederim.
<laughs> Rica ederim. Peki bir izleyicimiz de diyor ki daha önce Cumhuriyet Halk Partili belediyelerde Beşiktaş'ta, Ataşehir'de görevden alınan belediye başkanları oldu. Onlar yolsuzlukla anılmıyorlar mıydı? Berhan Bey bu konuda inandırıcı olduğunu düşünüyor mu diyor.
Çok haklı. Battal İlgezdi görevden alındı, yargılandı. Murat Hazinedar ve görevden alındı, bitti.
Yargılandı.
Geldi Kemal Bey bir miting yaptı ve dedi ki yargı ne derse kardeşim, bitti. Kendi içinden seçtiler. Belediye meclisinde. Yani bakın burada ben kimsenin arsızlığını, hırsızlığını savunamam. Ama ben kimsenin de çoluğundan çocuğundan ayrı mapus damlarında çürümesini hazmedemem, kabul edemem. Onun için bir an önce Sayın Adalet Bakanı, Sayın Yargı, bir an önce bu iddianameyi yazın. Bu arkadaşların Sen iddianameni yazacaksın. Avukatlar savunacak. Yargıç karar verecek. Ama asıl kararı verecek olan Gürkan Bey kamu vicdanıdır.
Peki.
Kamu vicdanıdır. Burada kamu vicdanında beraat mı edecekler? Yoksa suçlanacaklar mı? Buna kamu vicdanının karar vereceğini düşünüyorum.
Onu göreceğiz.
Buyurun efendim, buyurun, buyurun.
Berhan Bey, son olarak Gürsel Tekin'in durumunu sorayım. Gürsel Tekin şu anda il başkanı olarak devam ediyor.
Evet.
Gürsel Tekin'in özellikle 2 Eylül'de atanması kararını çıktıktan sonraki davranışını, siyasetini nasıl değerlendiriyorsunuz? Bundan sonrası için Gürsel Tekin'in görevine devam etmesi nasıl sonuçlar doğuracak?
Vallahi birincisi her şeyden önce kendisine bir görev verildi ve bunu veren kimdi? Kamu, devlet verdi. Kendisi de kabul etti. Bir kere bu kadar örselemeye gerek yok. Tek bir şeyi ben Gürsel'le de konuştuğum için söylüyorum. Ben Gürsel'in yerinde olsaydım, ki bunu da söyledim, keşke yapsaydı. Burada kalabalık falan toplanmıştı ya. İki arkadaş sarfi nazar etti, iki arkadaş kaldı. Benim tanıdığım Gürsel o iki arkadaşla o kalabalığın içerisine sallana sallana gelip içeri girmeliydi. İsterse kafasını gözünü yarsaydılar. Tamam. Bunun ötesinde yani Gürsel'in sinirleri, psikolojisi demek ki inanılır gibi değil ya. Bir insanın üstüne bu kadar gelinir mi? Bu kadar saygısızlık yapılır mı? Ha Gürsel Bey'in üzerine geldikleri kadar benim üzerime gelmiyorlar mı? Ya Kemal Bey'i atın diyorlar partiden. Barış'a yapmıyorlar mı? Vesilesiyle size de yapıyorlar. İnanın biz bunları hak etmiyoruz. Bizim senelerce ben AK Parti iktidarının bitmesi için mücadele vermiş bir insanım. Gürsel Tekin bunu yapmış. Kemal Bey 452 kilometre yol yürümüş arkadaş. Yapmayın, etmeyin, tutmayın.
Peki. Peki.
Seyit Rıza'nın sözüyle bitireyim. Yazıktır, günahtır, vallahi ayıptır.
Berhan Bey, çok teşekkür